Dur dur daha başla, ben gidiyorum.
Merhabalar. Ben Nilüfer Kent Konseyi Hayvan Hakları Başkanı Meral Köse. Bugün sizlere kuşlar için mamalık yapacağız, su kabı yapacağız. Hayvanlar demek sadece hani kırsalda kedi, köpek, şehirde kedi, köpek değil. Onlar her halükarda mama buluyorlar, hani su buluyorlar, besleyenler var. Ama kuşlar için, kanatlı hayvanlar için bu söz konusu değil. Biliyorsunuz hani çok yağmur yağmadı, kuraklık bir yıl olacak galiba. Onun için bugün sizlere kuşlar için çok basit, evinizde olan pet şişe, 5 litrelik de olabilir, 1 litrelik de olabilir. Böyle bende bir tereyağı kabı vardı, onu kullanacağız. Gerekli malzemeler, ocağa yakın olmanız lazım. Çünkü bıçak, makas, kapağı delmek için şiş, asmak için de böyle ipimiz var. Çok basit. Herkesin evinde olabilir bu. Onun için şimdi başlıyoruz. Ben önce bıçağımı ısıtıyorum aygazda. Hani bu gösterdiğim şey size çiçek saksılarıyla da daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Hani geri dönüşüm süt kutularıyla olur. Deterjan kutularıyla olur. Ama deterjan kutularını iyice temizlemek, yıkamak lazım. Çünkü biliyorsunuz hani zarar verir hayvanlara. İyilik yapalım derken bu defa onlara zarar vermiş oluruz. Dediğim gibi evinizde bulunan çok basit şeyler. Plastik şişe 5 litrelik. Dediğim gibi tereyağı kabı olur. Ondan sonra yoğurt kabı olur. Hani hem evimizdeki şeyler değerlendirmiş oluruz, geri dönüşümleri. Böyle şimdi ben bıçağımı ısıtıyorum şişeyi şey yapmak için. Evet. Şimdi bu şişenin karnından böyle bıçakla açıyoruz. Hani bunu su kabı olarak kullanalım. Dediğim gibi hayvanlar sadece kedi köpek değil. Yani kuşlar da var, kirpi var. Bir kısmını, evet yarısına kadar bir kısmını bıçağımı ısıttım. Şimdi makasla kesiyorum onu.
Bu kadar. Şimdi şişi ısıtacağım. Kapağı burada deleceğim. Burada ip geçirmek için. Bunun da burasında deleceğim. Böyle ip geçireceğim. İster balkonunuza asabilirsiniz, ister demirlerine monte edebilirsiniz.
Hayır, dağıl demek istiyorsun sen. Ben gidiyorum demek istedim. Yok yok, Atabey bir şey yapmayacak.
Evet, şişimi ısıttım. Böyle ortadan kapağı deliyorum ipini takmak için bu şekilde. Şişenin de alt tarafını deliyorum kapağı hizasına gelecek şekilde. Okey. Şimdi bir parça ipimizi alıp bunun içinden geçiriyorum. Hani bunu telle de yapabilirsiniz. Sade ip değil. Bende şu an hani ip vardı. Herkes tel bulabilemeyebilir. Herkesin evinde ipten vardır. O yüzden böyle geçiriyorum içine. Hani naylon biraz kokuyor olabilir. Maske de takabilirsiniz eğer rahatsız oluyorsanız. Bakın bu kadar sadece. Evinizde olan şeylerle bunu buradan kesiyorum. Bu şekilde dediğim gibi ister balkonunuza monte edin, ister böyle asın. Sadece bu kadarlık. Bunu böyle koyuyoruz şimdi.
Bunu da dikey kesiyorum. Diğerini yatay kesmiştim. Bir böyle, evet çok kötü koktu naylon. Küçük küçük böyle iki tane pencere açacağım buna. Bir tanesi bu. Evet. Bunu da yine mamalık olarak kullanırız. Bunu da dediğim gibi böyle bir parça iple ister sitenizdeki ağaca asabilirsiniz bunu böyle. İster balkonunuza asabilirsiniz ama kediniz varsa biraz tehlikeli. Bu da bu kadarcık. Bunu da böyle yapıp istediğiniz yere asıyorsunuz. Sadece iki tarafına pencere açtım bunu. Şimdi şu tereyağı kutusunu göstereceğim size. Bunu evet. Bu kutuyu da yine ortasından küçük küçük pencereler açıyoruz. Hem mamaları ıslanmaz kuşların koyduğumuz zaman kafaları girecek şekilde pencereler açıyorum buna. Gerçekten çok kötü koktu.
Bunu kola şişesiyle de yapabilirsiniz. 1 litrelik su şişesiyle de yapabilirsiniz. Hani o evinizde olan malzemelerle, isteğe bağlı. Bıçağımı bir kere daha ısıtmak istiyorum. Evet, geldim. Şimdi iki tane daha açacağım buna pencere. Diğer yaptıklarım karga, martı, biliyorsunuz şehir merkezine martılar da geldi. Bizim burada çok Nilüfer'de. Hani onların da kafası sığacak şekilde kesebilirsiniz. Pencereleri öyle açabilirsiniz. Diğer pet şişeler, yaptığım pet şişeler büyük kanatlı kuşlar için. Bakın böyle 5 tane pencere açtım. Bir tereyağı kutusuydu bu. Bunu yoğurt kabıyla da yapabilirsiniz. Mama koyacağınız zaman kapağı da var. Hem ıslanmaz hayvanların şeyleri, mamaları. Yine ipimizi takıyoruz. Böyle istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi balkon, kediniz varsa balkonunuzun dışına bağlayabilirsiniz böyle. Sitenizin bahçesine, ağaçlara asabilirsiniz. Hani bizim amacımız Kent Konseyi Hayvan Hakları olarak hani bu canlılar için bir şeyler yapmak. Biz her hafta gidiyoruz, kırsala besleme yapıyoruz. Hani sosyal medyada da görüyorsunuz. Ben sadece şunu diyorum, herkes evinin önüne bir kap su, bir kap mama koysa bu hayvanlar bu kadar telef olmayacak. Şunu da vurgulamak istiyorum. Dünya sadece bize ait değil arkadaşlar. Çünkü diğer canlılar da bu dünyada yaşıyor. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Eğer işinize yaradıysa paylaştığım şeyler ne mutlu bana. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.
Kaydedeceğiz bunu. Kaydet.